Merhaba. Bugün böyle bir İngiliz dondurması galiba. Why Not diye bir dondurma. Demişler ki neden olmasın ve yarı sandviç, yarı dondurma yapmışlar. Şu şekilde. Hemen ilk taste testi yapıyoruz. Bakalım. Dondurma kısmı Algida'ya benziyor tadı. Da neredeyse birebir. Şimdi sandviç kısmına bakacağım. Klasik vanilyalı dondurma var içinde. Ama güzel, o kalitesizlerden değil. Sandviçin ekmeği güzel. Nugger'ınkine benziyor biraz. Belki de yan sanayi ürünü gibi bir şeydir. Bilemedim. Puan olarak ben 10 üstünden 8.7 veriyorum. Güzel. Hem dondurma hem sandviç güzel, değişik olmuş. Ben sandviçi çok beğendim ama Nugger'ın güzel olan kısmına benziyor. Son notum hatta 8.97 diyorum. 8.97. Why not? Görürseniz tavsiye ederim.